Geçirmeye çalışıyordum. Yani sabahleyin geliydim, çıkıyordum dokuzda, geliydim. Öğleden sonra saat ikide gene çıkıyordum oradan. Gene buraya geliydim. Burada duadı, vazgeçtim. Saat dört beş oldu muydu? Orman dairesine kadar yayan gidiydim.
Yayan gidip yayan
Yayan gidip yayan geleyim. Ben hiç dolmuşa binmem. İşte o virüsten beri gelemiydim. Daha bu on geldim. Kusura bakma hanım, bu- bir sefer geleyim artık. Hava sıcakladı. Hiç zerre kadar birbirimizi incitmedik. Allah kanı gayret eylesin. Hiçbir zaman şundan isterim, bundan isterim demedi. Bir gün yanıma yaklaştı. Fıstan şuradan vallahi şuraya kadar yırtılmış. Herif dedi, sana bir şey söyleyeyim dedi. Söyle canım dedim. Bak dedi, bana bir fistanlık parası verebiliyor, fistanım yırtılmış dedi. Kaç para istiyorsun canım dedim. Yüz kağıt dedi. Aha sana iki yüz kağıt. Git iki tane al dedim. Şimdikilerin dolabında on tane, yirmi tane var. Daha para kazanmak için Diyarbakırlara pamuk suyuna gittim. Gece gündüz pamuk suladım. Diyarbakır'da pamuk sulayayım. Bir gün ikindinin üzeriydi. Hafif bir rüzgar geldi. Rüzgar gelince hanımın kokusu geldi. Ben gülpede yıkıldım oraya. Ben altmış iki gün sonra Maraş'a geldim. Bir gün sonra dedi ki herif dedi, sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Söyle canım, ne var dedim. Ben dedi Ayaz'da oturuyordum bir gün dedi, ikindinin üzeri dedi. Hafif bir rüzgar geldi, senin kokun geldi, ben buraya yıkıldım demez ki. Allah'ın hikmetine bak. Onu bana, beni ona gelmiş. Bu sevgiden doğar. Şimdikilere bakayım da birbirlerini sevdikleri nerede? Ver para, ver para, ver para, ver para. Ver para. Başka dertleri yok.
En çok